Merhaba arkadaşlar, Mi Estilo Fitness Club'dan Ömer Hoca ben. Bugün sizlere nasıl V şeklinde bir sırt yaparız, onun sırlarını açıklayacağım. Lat pull down. Öncelikle geniş bir açıda kıvrımların olduğu yerden tutuyoruz. Aldım, omurgam dik bir şekilde en dibe kadar geliyor. Dirseklerimi içeri alıyorum ve çenemin altına kadar çekiyorum. Burada bir saniye kası sıkıştırıp yavaş bir şekilde bırakıyorum. Bu hareketi 3 set 12 tekrar aralığında yapabilirsiniz. Evet, şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimiz bent over barbell row. Bu hareketi yaparken eğer ağır kilolara girecekseniz mutlaka kemer takın. Kemer hem belinizi korur hem de iç basınç oluşturarak hareketleri daha güçlü bir şekilde yapmanıza yardımcı olur. Kemeri çok fazla sıkmayacağız. Hafif bir parmak girebilecek kadar boşluk olsun. Ardından ayaklarımı omuz hizasında açıyorum. Buradan hiza alıyorum. Biri geniş, biri dar şeklinde olmasın kesinlikle. Bar vücuduma yakın, omurgayı bozmadan alıyorum ağırlığı. Dizlerimi hafif kırıyorum. Aynı anda kalçayı geri atıyorum. Omurgam stabil, başım aşağı bakıyor. Burada direkt karnı doğru çekiyorum. Yavaş bir şekilde bırakıyorum. Mutlaka karnına çektiğinizde sırt kaslarınızı sıkın. Şimdi sıradaki hareketimize geçelim. Evet, şimdiki hareketimizin adı face pull. Face pull'da dikkat etmemiz gereken, kabloyu ayarlarken başımızın hizasında olacak. Belki başımızın bir tık daha üstünde olabilir. Aldım, geri geldim. Omurgam dik, karşıya bakıyorum. Başımı hiçbir şekilde oynatmıyorum. Aldım, alnımın üstüne doğru çektim. Burada kası bir saniye sıkıyorum. Hissetmesi zor bir kastır. Bunun için tri'yi birazdan vereceğim. Bu şekilde yine 3 set 12 tekrar şeklinde yapabiliriz. Evet, bu hareketi yapmak zor olduğu için, yani kası hissetmek zor olduğu için double biceps veriyormuşuz gibi yapıyoruz. Aynı zamanda hareket sonlarında poz vermek kas zihin bağlantısını da güçlendirir. Bu sayede etkili kas gelişimi de sağlarız.